Ebu Bekir Hocam, şimdi bu Birleşik Arap Emirlikleri'nin başrolünde oynadığı, yer yer biz işte Mısır'dan duyuyoruz, Suudi Arabistan'dan bu sesler yükseliyor. Ve giderek de artacak gibi sanki Semir Bey'in işaret ettiği bir Türkiye karşıtlığı, Türk karşıtlığı. Burada ne hedefleniyor, ne yapmak istiyorlar?
Şimdi Türkiye'nin bir, tarihiyle buluşmasını önlemek, iki, bölgeyle buluşmasını önlemek.
Evet.
Şimdi Samir Bey'in söylediği iki noktanın ikisi de bizde de var. Ne? Tarih kitaplarını Osmanlı aleyhine yazdılar. Bizim ülkemizde yazmadılar mı?
Evet.
Tabii.
Yazmaz olurlar mı?
Ben Kızıl Sultan adıyla yazılmış resmi tarih kitabında ben lise 1.
İşte okumuşluğumuz.
sınıf sanırım ders okudum. Kızıl Sultan, Le Sultan Rouge, Ermenilerin taktığı lakap, resmi tarih kitabında bunu okudum.
Evet.
Şimdi Araplara yaptıklarını bize de yapmışlar. Bir. İki. Ne dedi? İngiltere, Amerika'ya gidenler o anlayışı değiştirdiler dedi.
Evet.
Peki bizden İngiltere'ye, Amerika'ya gidenlerin bize tepeden baktıklarını 1923-50 dönemlerinde ve daha sonraki dönemlerde şu an biz görmüyor muyuz?
Evet.
Tutuyor Özgür Özel, senin Sevakin'de ne işin var diyor.
Evet.
Şimdi hepsi tabii İngiltere, Amerika'ya gitmedi bunlar. Bütün İngiltere, Amerika'ya gidenleri de tabii ki tartışmaya açmıyorum. Benim oğlum da yurt dışına çıktı. Ben de çıktım. Bütün mesele o değil. Mesele sen yurt dışına çıktığında kendi toplumuna tepeden bakmaya başlarsan.
Evet.
Mesele o. Şimdi bu ne oluyor biliyor musunuz? Bir aşağılık kompleksi tabii ki. Aşağılık kompleksinin korkunç şöyle bir boyutu var. Sadece o beni rahatsız etmiyor. Aşağılık kompleksi rahatsız ediyor kesinlikle. Ama sadece o değil. Bir korku oluşuyor senin üzerinde. Bu korku senin var olan kapasiteni kullanmana mani oluyor. Küçücük bir avcı parmak kadar tabiri caizse fili istediği gibi oynatıyor.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Fili Timur tank olarak kullandı. Yani bir insanın gücü filin gücüyle mukayese edilebilir mi?
Mümkün değil.
Şimdi aynı şekilde Batı bizi, bizim gönderdiğimiz öğrencileri. Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mesela kaymakam adaylarını İngiltere'ye gönderiyoruz. Acayip bir şey bu ya. Diyoruz ki ey İngilizler, biz yetiştiremedik, al sen yetiştir.
Abi dil öğrenmeye gidiyor ama daha fazlası mı diyorsunuz?
Bakın şimdi bu başka. Kesinlikle ben 6 tane dille
Nereye göndermek lazım?
meşgul oldum. Dili sadece İngilizceyi okuma, yazma, anlama şeklinde bilirim. Dil öğrenmekte hiçbir sorun yok. Batı'ya gitmekte de hiçbir sorun yok. Kesinlikle hiçbir sorun yok.
Ama devşirmek, devşirilmek.
Ha, ama bizim aydınlarımız hala bize tepeden bakıyor. Nereden? 1718'den, Lale Devri'nden beri aynı şey geliyor.
Evet.
Bize bir korkutuyorlar sürekli. Şimdi bize diyoruz ki ya korkmayın.
Sadece ben demiyorum bunu. Tarihe bak ve korkma. Şunu da söylemiyorum korkma derken. Bir Enver Paşa faciasına yeniden yol açmak tabii ki istemem. Yani gücünün üstünde cesaret asla.
Hayalci, macera perest bir şey öngörmüyorum.
Tabii, tabii.
Gücünün üstünde cesaret olmaz. Ama gücümüze orantılı cesaret olmalı arkadaş. Şimdi ben 9 Ekim'de bu bağlamda söyleyeceğim. 9 Ekim'de tweet attım. Amerika bize ilk vize hamlesini yapınca. 9 Ekim'deki tweetim duruyor. İzleyiciler görebilir. İlk geri adım atan Amerika olacak dedim. Geri adım attım.
Evet.
Şimdi burada mesele ne biliyor musunuz? Bizim aydınlarımız bizi korkuta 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 Batı karşısında hiçbir şey yapamaz hale getirdiler. Fil gibi gücünü kullanamıyorsun. Bakın Amerika'dan güçlüyüz demiyorum. İngiltere'den, işte bazı ülkelerden zayıf olabiliriz. Teknolojik açıdan, askeri açıdan. Bu 5 taneyi geçmez bu ülke. Ama bütünüyle diğer ülkelerden, Batı'nın tamamından zayıf olduğu hezeyanını bize anlattılar. Şimdi bakın Sayın Erdoğan 2008 yılından beri maşallah cesurca hareket ediyor. Başımıza bir bela geldi mi?
Allah'a şükür gelmedi.
Ya bir öğren elhamdülillah, bir öğren. Bak senin ülken zayıf değil. Ben Twitter'ımda o şeyi alıntılayıp şunu dedim.
Bela geldi de savuşturduk hepsini. Öyle diyelim ona.
Hepsinin üstesinden geldik.
Ama bu ne demek ki bu?
Neler yaptılar?
Yani mukabele gücümüz
Şimdi bu bizim
Evet.
arttı o anlamda.
İşte ne?
gücümüzü gösteriyor.
Yok.
Ben diyorum ki gücümüze orantılı cesaret göstermeliyiz. Neden? Çünkü potansiyelimizi kullanamıyoruz başka türlü.
Evet. Aynen öyle.
Biz bu cendereden çıkamadık. Fil ve avcı örneğini unutmayalım lütfen. O avcının peşine takılan fil gibiyiz. Korkuyoruz, ödümüz patlıyor. Bakın ilginç bir örnek söyleyeyim. BTC, Bakü, Tiflis, Ceyhan hattından geçen Sayın Erdoğan'dan önce bu tesis edildi. Biz oradan 12 sent, varili başına 12 sent kira alıyorduk.
Evet.
Şimdi ne kadar alıyoruz? 1 dolar.
Vay be, çok iyi.
Eyvallah.
Ya şimdi siz Sayın Cumhurbaşkanı hangi ifadeleri kullanıyor? Elinizden geleni ardına koymayın. Bunu ben 50 sefer söyledi desem eksik olur değil mi?
Evet.
Aşağı yukarı her ülkeye söyledi. Bir şey yapabildiler mi? Bakın Angela Merkel ve Martin Schulz 25 Eylül'de seçimlerden önce kameraların karşısına geçtiler. Biz bunları kanun döneminde duyardık. Ya yine aynı özlemle konuşuyorlar. Hayır kardeşim, ben neyle konuştuğumu biliyorum. Ne dediler birbirlerine? Türkiye'yi sen mi durdurursun, ben mi durdururum? Aynen böyle.
Evet.
Diyor ki Merkel, ben diyor üyelik müzakerelerini askıya alacağım. Schulz da diyor ki sen alamazsın, ben alacağım diyor. Bunu konuşuyorlar.
Evet.
Ertesi gün ne oldu? İşte birkaç gün içinde, 3-4 gün içinde 7 tane Avrupa Birliği üyesi ülke dedi ki öyle tek başınıza karar alırsanız biz ona uymak zorunda değiliz.
Had bildirildi yani.
Evet.
Kim bunu bizim 7 ülke bizim kaşımıza gözümüze yapmadı. Yahu bize ihtiyaçları var.
Türkiye bağlamında mı?
Tabii siz Türkiye'yi üyelik müzakerelerini askıya alamazsınız dedi.
Evet.
7 tane üye ülke. Şimdi bunu kaşımıza gözümüze yapmadı bu ülkeler.
Evet.
Evet.
Bunların büyüklerine bile saygısı yok. Hani mecbur değilim babından anlamında diyorum.
Peki.
Şimdi bizim kaşımıza gözümüze yapmadıkları açık.
Evet.
Niye bunu yaptılar? Ya Türkiye'ye ihtiyaçları var. Ama bizim aydınımıza göre bakın 1718 Lale Devri diyorum ya, 2018 300 senedir şu toto oynanıyor.
Kompleks diyorsunuz öyle mi?
Tabii Batı ileri biz geriyiz. Batı ileri biz geriyiz. Hatta toto oynanıyor.
Evet.
50 yıl geriyiz diyor biri. Yok yok, öbürü diyor ki hayır biz 100 yıl geriyiz. Ben bazen bazılarına şunu söylüyorum. Anlat bakayım. Bana madde madde söyle. Hangi alanda geriyiz? Kimlerden geriyiz? Anlat. Anlat.